Anneniz ya da babanız ciddi bir suç işlese bunu yetkililere bildirir miydiniz? Bu videonun konusu devlete karşı suç işlediği için babasını Sovyet yetkililerine ihbar eden ve bu sebeple kendi ailesi tarafından öldürülen 13 yaşındaki Pavlik Morozov'dur. Sovyet tarihi hakkında az da olsa bilgisi olan herkesin Pavlik Morozov'u duymuş olması muhtemeldir. Ancak Morozov cinayetinin gerçek sebebi günümüzde hala tartışmalıdır. Nitekim bu cinayetin kim tarafından ve hangi sebeple işlendiği hakkında iki farklı senaryo vardır. Birinci senaryo, cinayeti Pavlik Morozov'un aile üyelerinin gerçekleştirdiği şeklindedir. İkinci senaryo ise Morozov'un babasını ihbarının siyasi değil, aile içi bir mesele olduğu yönündedir ve Pavlik'in ölümünden Sovyet gizli polisi sorumlu tutulmaktadır. Gerçek bugün bile gün yüzüne çıkmış değil. Ancak gerçek olan bir şey varsa o da Pavlik Morozov diye birinin var olduğu ve o veya bu sebeple vahşi bir cinayete kurban gittiğidir. Peki Pavlik Morozov hadisesini bu kadar önemli yapan ve hatta onu akademik kitaplara, filmlere ve de şiirlere konu eden neydi? Bunun nedeni cinayetin Sovyet yetkilileri tarafından siyasi bir cinayet olarak ele alınmasıydı. Çünkü cinayet tam da Stalin'in kolektifleştirmeye hız verdiği, yani tüm tarım arazilerini devlet çiftliklerine dönüştürdüğü zamana denk gelmişti ve Pavlik'in hikayesi yetkililer için devlete, komünist ideolojiye olan sadakatin kusursuz bir örneğiydi. Hadisenin bu resmi aktarımında Pavlik, Sovyetler için buğday tedariğinin çok önemli olduğu bir dönemde buğdayları devletten saklayan babasına ve büyük babasına açıkça meydan okuyan bir kahramandı. Morozov efsanesini başlatan olay 1932 yılında Urallardaki Gerasimovka köyünde meydana gelmişti. Bu bölge Ekim devrimine kadar kulakların elindeydi ve kulaklar bu bölgede sosyalist inşaya karşı direniş göstermişti. Pavlik Morozov 1931 yılında Gerasimovka'daki ilk Piyoner Birliği kurulduğunda bu birliğe hemen üye olmuş ve hatta Piyoner Birliği'nin başkanı seçilmişti. O yıllarda Morozov'un babası Trofim Morozov köy Sovyeti'nin başkanıydı. Ancak devlet aleyhine kulaklarla, yani zengin köylülerle işbirliği yapmıştı. Trofim Morozov 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Pavlik daha önce de bir markette gizlice patates satmayı planlayan amcası Arseni Silin'i Sovyet yetkililerine şikayet etmişti. Pavlik Morozov'un öldürülmesi olayı onun kendi babasını ve büyük babasını ihbarı üzerine 3 Eylül 1932'de gerçekleşecekti. Cinayet hadisesi ilk kez 17 Eylül'de basına yansıdı. Ekim ayında ise Piyoner Teşkilatı'nın resmi gazetesi Pionerskaya Pravda'da yayınlandı. 2 yıl içinde Pavlik ulusal çapta bir üne kavuştu. O artık bir efsaneydi. Öyle ki adına bir müze bile kurulacaktı. Pavlik Morozov Müzesi 1941 yılında Sverdlovsk'taki Devrim Müzesi'nin himayesinde açıldı. Müze, Sovyetler Birliği'nin her yerinden gelen piyonerleri ağırladı. Müzede Pavlik'in Okul sınıfının bir maketi, Pavlik'in ailesinin fotoğrafları ve ayrıca cinayet davasındaki sanıkların fotoğrafları gibi az miktarda belgesel malzemede yer alıyordu. Morozov'un büyüdüğü basit ahşap ev yeniden inşa edildi ve otobüslerin buraya kolayca ulaşabilmesi için köye asfalt bir yol bile yapıldı. Evet, Pavlik Morozov piyonerler için bir kahramandı. Şimdi burada bir duralım ve hemen bir parantez açalım. Piyoner teşkilatlarını izleyenler ve merak edenler için 3. videomuzda ele alacağımız konunun Piyoner Teşkilatı yani Komünist Çocuk Teşkilatı olacağını belirtelim. Evet, Pavlik Morozov piyonerler için bir kahramandı. Piyoner birliklerinde her yıl Pavlik Morozov için onun yıl dönümünde anma etkinlikleri düzenlendi. 1939 yılında Moskovalı piyonerler yetkililere Moskova'daki bir sokağın adının Pavlik Morozov Sokağı olarak değiştirilmesi talebinde bulundu. Ünlü Sovyet yazarlarından Maxim Gorki de Pavlik Morozov'un faaliyetleri ve ölümüyle ilgili olarak kaleme aldığı makalesinde şunları yazdı. Bu küçük kahraman kendi adına dikilecek bir anıtı hak etmektedir ve inanıyorum ki bir gün bu anıt dikilecektir. 3 Eylül 1952 tarihinde Pavlik Morozov için Moskova'da bir anıt dikildi ve bu anıtın açılış törenine Moskova'dan çok sayıda piyoner katıldı. Açılışa katılan piyonerler daha sonra Stalin'e gönderdikleri mektupta bu anıtın kendilerine daima nasıl yaşamaları, nasıl eğitim görmeleri ve nasıl çalışmaları gerektiğini hatırlatacağını yazdılar. Olayların bu resmi versiyonu Gorbaçov'un 1980'lerin sonundaki perestroikasına kadar tartışmasız bir şekilde varlığını sürdürdü. Sonra kahraman birdenbire bir haine dönüştü. Bunda Sovyetler Birliği'nden ayrılan muhalif yazar Yuri Druzhnikov'un Muhbir 001 başlıklı çarpıcı kitabı oldukça etkili olmuştu. Yuri'ye göre olaylar hiç de aktarıldığı gibi değildi. Öyle ki Pavlik bir piyoner bile değildi. O okuma yazması olmayan ve üstelik kendi babasını ihbar eden bir haindi. Pavlik'in babasını ihbar etme nedeni Sovyet yasalarını destekleme yönündeki arzusundan değil, Trofim Morozov'un Pavlik'in annesini terk ederek daha genç bir kadınla yaşamaya başlamasından kaynaklanmıştı. Yani tamamen kişiseldi. Ayrıca Pavlik'i öldüren de akrabaları değildi. Cinayeti onun ölümünü siyasi bir mesele haline getirmek isteyen Devlet Güvenlik Teşkilatı işlemişti. Yani olay tümüyle bir provokasyondu. Kitabın yazarına göre bu provokasyonun amacı ülke genelinde köylülere karşı başlatılan kolektivizasyona haklı bir gerekçe oluşturmaktı. Evet, Pavlik Morozov artık bir kahraman değil, bir iblisti. Kısa bir süre sonra Morozov'un bazı anıtları yıkıldı. Gorbaçov'un yüzünü batıya döndüğü bu yıllarda işler çığırından iyice çıkmıştı. Yıllarca onun bir kahraman olduğuna inandırılan bir nesil şimdi bu ani değişim karşısında adeta şaşkına dönmüştü.
Peki Pavlik Morozov cinayetinin arkasında yatan gerçek neydi? Bu olay Pavlik'in akrabalarının kişisel nefretinin bir sonucu muydu? Yoksa olayın arkasında gerçekten Sovyet gizli polisi mi vardı? Ne yazık ki bu soruya hala kesin bir yanıt verilememektedir.